Anne ile kardeş şu an içerideler. Görmüyorlar bizi. Biz hemen gizli gizli hop çıktık evden. Görürlerse de yürüyüşe çıktık. Şimdi hoş geldin ama ilgilenmeyeceğiz seninle. Şimdi bir şeyler toplayalım ki evden kaçtığımızda onları satabilelim. En azından cebimizde 3-5 kuruş olsun. Sen bizi mi takip ediyorsun? Ben ne var ne yok diye bakarken sen de balık tut. Bu da sonuncusu. Tamam, şimdi eve dönüyoruz. Evet, bekliyoruz herkesin uyumasını. Tamam, herkesin uyuduğundan emin oluyoruz ve kalkıyoruz. Evet, akıllıca yanına temizle. Hala daha eve yararlı olmaya çalışıyor bak. Temizle diyor ya. Neyse, biz sırt çantamızı alıp çıkacağız ya. Sırt çantasına evden ne alabiliyorsak alalım. Boş gitmeyelim. Ne yapıyorsun? Dışarı çıktı ya. Dışarı çıktı temizlemek için. Neyse. Sırt çantamızı en azından satabileceğimiz bir şeyler toplamaya çalışıyoruz. Bakalım. Tamam. Aa, bir sürü şey bulmuşuz. Unuttum ben bunları. O olmuyormuş oraya. Bunu yapalım. Böyle elle tutulur bir şeyler arıyorum ki çantamızı atabilelim. Ha, bir evde o kadar mı hiçbir şey olmaz? Tamam. Sen boş ver kızım onu ya. Herkes güzel güzel uyurken yavaştan evden kaçıyoruz. Hemen gidelim şu banka bir oturalım. Sonra haneyi ayıralım. Evet. Yanımıza sıfır para alacaktık ama baba bize çaktırmadan çantamıza 2500 diyeceksin, o da fazla olacak. Hadi 1500 olsun. 1500 simoleon koymuş. Biz bilmiyoruz ama. Çantanın böyle şey ön cebine sıkıştırmış. Günlerdir kaçıyoruz. Derbeder bir modda. Hayat sen mi büyüksün ben mi büyüğüm? Seni yeneceğim diyoruz. Eşyalarımızı satmaya başlıyoruz.
Ve etrafta hala ne bulabilirim, ne bulabilirim? Buldukça bir şey bulayım ki satabileyim diye bir şeyler arıyor. Yorgun argın gezerken tatlı tatlı insanlar görüyor. Anlatıyor işte durumlar böyle böyle diyor. Annemin böyle böyle baskısı vardı diyor. Ben de evden kaçtım diyor. Hayata çabuk atılıyorum. Siz eski topraksınız. Bilirsiniz diyor. Böyle yapmam daha mantıklı değil mi diyor. Bak evet destekliyor. <laughs> Destekliyor. Bana diyorum bir çay çorba verir misiniz? Veririz diyorlar. Ama vermiyorlar. Bir şey. Bir kapıyı açabilir misiniz bana? Terbiyeli. Terbiyeli miyiz? Tamam, terbiyeli olalım. Biz de girelim eve ya. Bizi de davet edin. Selam. Bana da bir su ver ya. Kız içeride kaldı. Ne oluyor? Göremiyoruz. Ne yapıyorsunuz içeride? Ha, şurada pencere var. Görünmüyor ki. Şuraya. Güneşlen. Güneşlen bakayım. Mevcut kıyafetle güneşlen. En azından kız var mı yok mu onu görelim. Ya vardır da. Nerede? Kız yok. Ha, kapıyı tıklat. Buradaymış ya, dur. Kapıyı tıklat. Nereden çıkacaksın merak ediyorum. Şuradan çıkacaksın herhalde. Ha. Yok. De nereye gittin sen? Nereden çıktın? Nerelere gitti bu? Heh. Biz bir su istiyoruz. Su. Lavabo da mı yok? Siz suyu nasıl içiyorsunuz? Ne kadar da sanatçı bir hanesiniz. Sağ olun beni beslediniz. Ne yapacağız bu kızı diyor. Evimize alsak mı diyor. Ne kadar iyi bir çocuksun diyor. Biz diyoruz ki hayır, kabul etmiyoruz bunu. Biz gidiyoruz diyoruz. Sağ olun şimdiye kadar yaptıklarınız için. Beni beslediniz, ettiniz, evinize aldınız, sağ olun. Ben şurada bir güneşlenip gideceğim diyor. Güneşlenemedik, içimizde kaldı. Oh diyoruz, burası da iyiymiş. Acaba burada mı yaşasak? Üst katta çakmazlar belki. Yok yok, bizim amacımız, planımız, hayalimiz başka diyoruz ve başlıyoruz yine bir şeyler aramaya. Kalk kızım.
Yalnız şu bir şey diyeceğim. Şunu gel bakayım. Şu yemeği bana verebilir misiniz? Yani alabilir miyim? Siz yine yaparsınız. Bir tane yiyelim mi diye sorduk. Dediler ki yiyeceksen burada ye. Sana paket veremeyiz. Tabağın takımı var. Bozamayız. Plastik de kullanmıyoruz. Çünkü Eco Lifestyle. Bari sen ver diyoruz. O da yok diyor. İyi tamam biz de gideriz diyoruz. Yine böyle dolaşırken dolaşırken çöp buluyoruz. Diyoruz ki belki satacak bir şeyler çıkar içinden. Dalıyoruz. Şöyle bir tepelere çıkalım. Bir yukarıdan bir bakalım şey diyoruz. Şehre ne var ne yok. Bakarken bakarken bir çöp kutusu daha görüyoruz. Hop bu sefer ona koşturuyoruz. Bir de buna dalıyoruz. Şimdi bakalım neler bulmuşuz. Ben az önce denize arabesk arabesk baktım ya. O sıra ben amacımı unuttum. O evden yürüttüğümüz çiçekler, saksılar, eşyalar falan onları ben sattım. Babamızın verdiği 1500'ün üzerine bunlar katılınca şu oldu. Ama bunları zaten çok geç hatırladım da. Ne olacak bu mesela? Aç bakalım bunu. Ne? Ha, yine şeyin dekor gong. Tamam. Ya bir şeyler daha da olsaydı iyiydi. Unuttum, sattım işte ben onları. Neyse biz devam edelim. Tamam artık hava karardı. Biz şu misafirliğe gittiğimiz yere dönelim. Şu minnoş iki yaşlı teyze ve bir tane adam vardı ya. Nerede onlar? Merhaba teyze, ben yine geldim. Kalacak bir yer bulamadım. Burada kalayım mı diyor. Kızım tamam misafirliğe geldin de diyor. Hırlı mısın hırsız mısın belli değil. Boş kalma bizde diyor. Hani kabalık da etmek istemeyiz ama hani bilemiyoruz sen de kimsin. O yüzden. Bir de pis kokuyorsun. Ay, tamam izin ver de yıkanayım. Şimdi buradan banyoya girmeye çalışsam bana kızacaklar. Sonra kız tuvalete gitmeye çalışırken bunu buluyor. Bu bir satış masası gibi bir şey. Neydi adı hatırlamıyorum. Aklına şey geliyor. Ya ben şimdi unutup da şey yaptım ya. Baba evden topladığı şeyleri sattım ya. Bunu şu şekilde hikayeyi eşleştireyim. Biz şimdiye kadar yolun kenarında işte dilenci gibi oturup böyle satmışız satmışız. Diyoruz ki biz işi büyütüp şöyle gerçekten bir stand kurup satalım. Ciddi bir yolla satış yapalım diyoruz. Buna da rest çekiyoruz. Aman be kabul etmezsen etme diyoruz.
Ama şu yemeği de alıyoruz. Bakayım. Koş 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 koş. Koş koş koş. Evet tamam. Aman be. Bilmem ne bilmem ne işte. Bir de tuvalete girseydik iyiydi. Bir de çok korktuk, banyomuzu da yapalım. Sakın gelme. Sakın gelme. Aa, yok yok yok, gelme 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 gelme. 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 Kızarsın. Heh, tamam. Dur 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 dur. Ay, hızlıca hızlıca. Hızlıca. Yıkan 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 yıkan. Açlık yemek de yeriz zaten. Bir de nerede uyuklasak? Tamam sen istediğin kadar git. Tamam gideceğiz dur ama. Hah. Yemek de yiyelim azıcık. Al bununla da aramızı bozduk iyi mi şimdi? Tamam anladık istemiyorsunuz bir durun. Şimdi yatacak yer. Şurada bir uyuklayalım. Hani belki acırlar. Hani halimizi görüp yazık bu kız da sokakta kaldı. Bir sıcak yuva açalım falan derler belki. Hiç onlar da uyuyor. Yani bir şey yaptıkları yok. Tamam diyoruz. Kendimiz ettik, kendimizi bulduk. Yine yola koyuluyoruz. Bütün gece yorgun argın gezdikten sonra sabah oldu. Biz hala daha bir şeyler kazarak satacak bir şeyler arıyoruz işte. Yürümeye devam ediyoruz. Bir bakıyoruz ki terk edilmiş bir yer görüyoruz. Sonra bakıyoruz, sonra bakıyoruz. Kapılar kapalı. Bayağıdır da kullanılmamış belli ki. İyiymiş ya. Birkaç gün burada kalalım diyoruz. Hatta direkt yatağa doğru gidiyor, koltuğa doğru gidiyoruz da biz de görseydik. Kız göremiyoruz. Aa gördük. Burada neler olmuş bilmiyoruz. Pek iyi insanlar uğramamış. Kırmış etmişler her yeri. Ya it kopuk kalmış işte. Tamam ya burası iyi diyoruz. Bir gelen olursa bir soran olursa da böyle böyle evden kaçtık. 2 gün yatacak bir yer bulduk diye acındırırız kendimizi. Şimdi dükkanımızı bir açalım. Parakende satın al. Dükkanınıza sermaye aktarılıyor. Ne kadar aktaralım? Hepsini aktaralım yani biz buradayız. Ha, hane bütçesi değil. Aynen. Bir dakika ya. Mevcut transfer miktarı bu kadar işte tamam. Tamam.
Artık hem burada yaşıyoruz hem işte dükkanımız da burası. Şu alanda yaşayacağız. Ama tabii daha bir şey kurmadan önce o teyzelerin evinde gördüğümüz baba arıyor. Ne diyor? Kariyer değiştirmek gibi bir şey. Olur baba, ben de kariyer değiştiriyorum. Sen de değiştir. Evet, bence yeni bir kariyer denemelisin. Kalbini takip etmelisin. Aa, bu daha iyiymiş. Kalbini takip et. Şu anda bilmiyorum. Düşünmek için biraz zaman alacağım. Peki. Şimdi biz o şeyden alalım. Neydi adı? Stand'dan. Bunlar 400, bu 300. Şu an sıkıntıda olduğumuz için bir 300 alalım. Ha, yazar kasa lazımmış bize. Tamam. Ama onu sonra yaparız ya, dur. Önce burada satacağız. Ama dur şimdi bir şey olur, kabul etmez falan. Onu da yapalım. Aa, bunlar nereden geldi? Ha, çöpten mi? Çöpten bulduklarımız. Yani çöpten bulmuşuz, satarız. Aa, dur ama bir dakika. Kullanalım. Kullanalım. Yatak. Yatak. Rahatlığı ne kadar? 3, 1, 1. Şey, yanık da değil herhalde. Aynen, yanık da değil. Koltuktan iyidir. Konfor 2. Tamam işte yataktan iyi. Ama işte koltuktan iyi. Bakayım. 240 ama yanık galiba. Evet, yanık. Bunu direkt satıyoruz. Ocak da kesin bozuktur. Baksanıza şu. Zaten buzdolabımız yok. Ocakta ne yapacağız? Bunu da sat. O 1415 güzel. Bunu bırakırsak ve satmaya çalışırsak fiyatı düşecek. O yüzden bırakmıyorum. Sat. Şu güzelmiş. Bunu satılığa çıkartabiliriz. Yanık. Yanık. Bunu da satılığa çıkartırız. Bu kesin bozuktur. Aynen bozuk ve pis ama hijyenimizi karşılayabiliriz bununla. Nereye? Şöyle mi alalım? Yatağımız vardı bir tane. Evet. Yatağımızı nasıl yapalım şimdi? Yani çer çöpten oluşan bir evi ancak bu kadar düzeltebildik. Evi de kendi imkanlarımızla temizlik de yapıyoruz. Hadi yaptık. Gazetelerle şu izleri kapatalım. Bu izleri alıyoruz. Gazetelerle kapatmış oluyoruz. Şu çer çöpü de topluyoruz. Tamam. Bu büyük ihtimal bozuk olacak. Onu temizleriz. Onu tamir ederiz. Evet, şunu biliyorduk. Tamir edelim.
Hı. Bak ben demeden temizliyor. Ha, tamir ettik diye. Çöp çıkmış. Çöpü karıştırınca ne çıkacak acaba? Ne? Ne? Bir dakika, ne çıktı? Ha, yaygın yükseltme parçaları. Tamam. At gitsin. Sen? Ya hala orada mı uyuyacaksın? <laughs> Tamam gel, yatak var artık. Gel burada uyu. Sen yine ne? İster inanın ister inanmayın yeni işe aldım. Tamam. Tamam. Güzel. Sevgililer günü. Ne sevgilisi? Bizim derdimiz başımızdan aşkın, sen sevgililer günü diyorsun. Ne oldu kız? Aa, tuvalet işini ne yapacağız? Vallahi sağdan soldan bulduğumuz bir çalıya artık mecbur. Şunu da hadi sana yardım edeyim. Çöpe atalım. Aa, burada bak bir şey var. Burayı da kazalım. Yemek hala taze mi? Onlardan aldığımız yemek bozuk. Tam çilek ye. Mantar ye. Azıcık bastıralım en azından. Mantar ye. Şimdi geldik buraya. Bundan ne çıkacak? Tabii şunu da alsana bir. Neyse daha değilmiş zaten. Şimdi bunu satalım. Bunu satabiliyoruz. Şunlardan 2 tane kalsın ama hepsini satalım. Öyle bir şey yok gerçi. Bunu da açalım, ne varmış? Güzel. Bunu da satabiliriz. Bunlar satılıyor mu acaba? Oo, 70. Sat sat sat. Bozuk yemek satılmaz da bu eşya silinmez, atılmaz. Dur bir dakika. Bunu da satalım. Ya bir dakika, biz niye bunu kullanıyoruz? Dükkan açtık biz. Dükkan dolduralım. Bak şimdi. Bunu hiç almamış gibi yapacağız. Şimdi buralara bu simgeyi dükkanınıza koymanız size ziyaretçi kazandırabilir. Tamam. Bu ziyaretçi kazandırabilir diyor. Bu müşteri çekebilir diyor. O yüzden ben müşteriyi seçiyorum. Şuraya bir yere şimdilik yerleştirelim. Buraya bir boya badana yaptıralım. Görüntü önemli. Bir boya badana çekeyim ben. Geliyorum. Yani şu an aklıma hiçbir dükkan duvarı gelmiyor. Dükkan görüntüsü gelmiyor. O yüzden şu hazır odalardan kopya çekmeye çalışıyorum.
Gerçekten hiçbir dükkan görüntüsü gelmedi aklıma. Dur bir dakika, Google'dan mobilya dükkanı diye bir dakika bakacağım. Full cam mekan oluyormuş. Doğru. Duvarını hatırlamamamın sebebi buymuş tabii. Cam mekan oluyormuş. Şunların hepsini satalım. Full cam. O kadar cam mekan yaptık. Kapıyı da bir değiştirelim. Şurası kalmış. Kapı. Tamam, bence her yeri cam mekan oldu. Şunu bir dakika, şunu satarız. Bunu biraz daha alsam mı? Tutsam mı? Tutmasam mı? Tutsam mı? Müşteri kontrol etmek amacıyla hani yolu şöyle verebilirim. Her yerden gelmesinler diye. Şu süslemeyi kaldırabilmek için şunu. Şunu bir. Aa, bir dakika. Doğru, dur dur dur. Bunu bak, bu hile sayılmaz çünkü oyun izin veriyor. Bunu daha önce de söylemiştim. Buradan işte eşyalar çıkartıp çıkartıp satabiliriz ama bunu çok sık yapmayacağız. Çünkü işin kolayına kaçmak olmasın diye. Şunu tekrar yapayım. Müşterilerimiz temiz bir alan görsün diye arkadaki çerçöpü de topladık bu arada. Arabamız var gibi görünsün ama şunları alalım ki terk edilmiş bir yerde yaşamıyoruz biz. Hani biz de iyiyiz, korkmayın diye. Şunları da alıyorum. Hı. Sonra şimdi içeriye başlayalım. İçerisi bir dükkan için uygun mu? Daha iyi bir şey bulabilir miyiz diye bakayım. Şimdi ben her şekilde parke seçiyorum. Ne yaparsam yapayım ama şimdi madem hikayeyle, madem mantıkla oynuyoruz, eşyalar parkeyi çizer. O yüzden biz halıda zor oynar. Halıda şey yapamayız, çok fazla hareket ettiremeyiz. Biz karo seçelim. Karodayız değil mi? Evet. Oo, bak bu tam dükkanlık. Yok yok, bu tam dükkanlık ya. Şimdi eşyaları koyabilmek için standlar yerleştirelim. Yani şöyle bir şey yaptım da şunu köşeye, bak bu halde sıfır. Ay, bak bu halde sorun yok ama böyle garip garip durduğunda biraz rahatsız oldum. Şunlara bak. Çok garip yerlerden geçiyorlar. Yani o kadar simetri hastası değilim ama yine de gözüme batıyor. Başka bir şey tercih edeceğim. Girişimiz bu şekilde. Bunu koyunca daha çok müşteri gelirmiş. Bu şekilde yazıyor açıklamasında. İlerliyoruz. Her yer cam mekan. Aa, şunu satalım. Burası boş çünkü o kadar satacak malzememiz yok. O yüzden boşuna tezgah koymayalım. Gerek yok.
Burası kasamız. Hani her kasada böyle satılacak eşyalar olur ya. Parfümler falan olur ya. Şu da bahşiş kutumuz. Bu da aynı şekilde her kasanın önünde bulunan minik satılık şeyler işte. Bunu da koyunca müşteri çekiyormuş. Bir de çok boş kalmış orası onun için. Ha burada da şu ilk paramızmışmış. Hani ilk kazandığımız paraymış. Anısıymış, bir şeymiş. Şuraya yerleştirelim. Bu güya hani var diye bir şekilde hani ofise benzetmeye çalıştım burayı biraz. Anlamları yok. Bunlar da tezgahlarımız. Zeminde rahatsız etmeyecek bir zemin. Kızın envanterinde ne var hiç hatırlamıyorum. Yerleştirmeye başlayalım. Aa dur dur. Bunlar hane envanterinden çıktı. Bunları satılığa koyacağız ve stoğu yenilemeyeceğiz. Bak bunu satmaya çalıştığımda 0 çıkıyor. Başlıyoruz. Heh. Şimdi durduralım. Hı. Çantamızda bu arada ne var ne yok? Çantamızda hiçbir şey yokmuş. Boşuna almışız. Kurbağaları yerleştirelim. Aa bisiklet. Bisikleti direkt satalım ya. 50'ye mi satılıyormuş? Peki olsun. Ne yapacağız bisikleti ya? Yemek, yemek, yemeği. Çöpe atarız, çöpü karıştırırız. Aa doğru, ondan da alalım. Boşu boşuna şeye gitmeyelim. Dur dur dur, onu ayarlayacağız. Tamam. Bunları açken yesin diye tutuyorum. Çiçekleri satalım. Bunları satsak mı ya? Çok çok garip görünecek ama bomboş bir standımız var. Yani çanta madem boş, onu da satsak mı acaba? Tamam, şu üçünü satacağım ve bir daha yenilemeyeceğim. Aa bir şey diyeceğim. Yatağımız var. Koltuğa gerek kalmadı. Onu da satabiliriz. Dur. Yine yenilemeyeceğim eşyalar kategorisinde koltuk. Bakayım. Şu masa yani o şimdilik dursun hani mağdur edebiyatında. Bu yarım hile. Hile sayılmayan hile. Bir de o Evergreen'deki çöp kutusunu alacağız. Durup durup oraya gitmeyelim yani. Şu süslemeleri kaldıralım. Evet. Başlıyoruz. Ha değiştir. Yanıkmış işte. Dur. Bu süs eşyamız. Bundan ne kadar kazanabiliriz ki? Neyse. Aa bunu satamıyor muyuz? Ha, boşa gitti. Tamam. Ama şeyde satabiliyorduk bunu sanki. O satış tezgahlarında. Ama satamama ihtimalimize karşı boşa para vermeyelim. Şuradan toplu satalım. Bak buradan en azından para geliyor. Hadi bakalım.